Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere lib klasörünü, sistem içerisinde kullandığımız JavaScript'leri ve CSS'leri anlatacağım. Lib klasörümüz aslında iki tane dosyadan oluşuyor. Bir tanesi ayar.php. Zaten bu ayar.php'nin içerisinde yazdıklarımızı classes include'un içerisinde yazmıştık. O yüzden burada ekstra bir şey yok. Ama libx fonksiyonun kütüphanemiz bizim için çok önemli bir alet edevat çantası. Biz bu libx.php sayfasının içerisinde birçok ekstra fonksiyonu kullanıyoruz. Dosya fonksiyonları, CK editör fonksiyonları, escape, unescape işlemleri ve aslında PHP tarafında özellikle regular expression tanımları yapısıyla işte zaman, saat işlemleriyle ilgili hemen hemen birçok kendimize ait kullanacağımız, kullanmaya devam edeceğimiz, belki ilerleyen zamanlarda mutlaka sizin de işinize yarayacak birçok özel fonksiyon ekledim. Ben bu projenin içerisinde bunların hepsini kullanmasam bile şimdiye kadar yazmış olduğum projelerin içerisinde illaki bu fonksiyonlar aslında vardı. Ve kullanmaya da devam ederiz. Yazdığımız birçok özel fonksiyonun içerisinde de fonksiyonu da buraya ekliyorum. Buradan kullanmaya devam ediyorum. Yani aslında bir PHP yazılımcısıysanız ya da hangi yazılım dilinde yazılım yaparsanız yapın, illaki kendinize ait bir tane kullandığınız, sürekli yazdığınız fonksiyonları tekrar tekrar yazmamak adına bir yerde toparladığınız bir kütüphaneniz mutlaka olmalı. Benimki de bu. Siz de benim kütüphanemi alıp kendiniz kullanabilirsiniz. Şimdi CSS yapısını anlatacağım biraz. CSS'lerin ben sistemdeki bütün objelerin CSS'lerini ayırdım. Bir buton link CSS'imiz var. Bir buton ekleyeceğimiz zaman buradaki input'u ve buton link class'ını CSS'ini kullanabiliriz. BX Slider bu sayfa içerisinde kullanmadık ama güzel bir slider CSS'i. Zaten bu da hazır bir script. Hazır bir template. O hazır template'in BX Slider'ını ben kendim ayrıştırıp kendi scriptimin içerisine ekledim. CSS menü script'i, bu da aynı şekilde hazır bir şey. Bunu da aynı şekilde ekledim. CSS menü script'ini de sadece CSS kısmını ayırıp buraya ekledim. Dashboard CSS'im bu da güzel. Kendi kullandığımız CSS'lerden birisi. Görmüş olduğunuz fieldset'lerin şeklini, şemalini bu belirliyor. Genel CSS'lerdeki işte modal diyaloglar, close butonları vesaireler. Grid table CSS'im bu. HR style'lar bunlar. Input CSS'im çok böyle temel, basit. Sizin de kullanabileceğiniz, kendinizin mutlaka bir input CSS'inin olmasında fayda gördüğüm bir CSS yapısı. Benim kullandığım script'teki input CSS'ler bunlar. Login CSS, Yani login sayfasındaki giriş CSS'leri, login form style'lar, main akordeon menüler, akordiyonla ilgili olan CSS'ler güzel. Biz internet üzerinden bulduğum ayrıştırılabilir, sökülüp takılabilir bütün CSS yapısını ben bunun içerisine ekledim. Modal diyaloglar, objeler, bir input da burada var. Select text area vesaire burada var. Pager CSS'im, pagination burada bu CSS sayesinde yapıyorum. Responsive CSS'ler, bunda hata var muhtemelen. Bunu geçelim. Responsive table CSS'i, select box'lar, combo box'ın CSS'i, tab CSS'leri, table ayrı başka bir table CSS'i, başka bir text area CSS'i, ağaç yapısı, W3 School'un kendi içindeki güzel işte drop down'lar, butonlarla ilgili olan CSS'leri de bunun içerisinde illaki kullanıyorum. Güzel oluyor. Zero Grid diye bir CSS yapısı da var. Yine başka bir yerden bulduğum bir hazır bir kütüphane. Onun da CSS'ini aldım. Kullanıyorum. Kullanmaya devam ediyorum. Zaten mevcutta gördüğünüz olduğunuz Bootstrap'ın kendi CSS'leri var. Accordion'un kendi CSS'i var. Bir de JavaScript'lerde de yine Bootstrap'ın bundle JavaScript'leri, filter table yani tablo filtreleme, otomatik filtreleme, VXSlider'ın JavaScript'i, cookie işlemleri ve Table to Excel, Excel'e export etme işlemimizin olduğu JavaScript kütüphanesi. Yani bunları ben yazmadım ama script tablolarım yani sistemin içerisinde bunlar var. Bunları oradan buradan bir şekilde bulmuşumdur, buluşturmuşumdur ve kullanıyorumdur. Zaten kullanılabilir olan her şeyi script içerisinden düzgün bir şekilde paylaştım. Yani burada önemli olan detay bütün yazdığınız sistemlerde hem frontendçi hem de backendçi olamazsınız. Sadece backendçiler oradan bulduğu, buradan bulduğu CSS ve JavaScript'leri illaki sistemlerin içerisine implement edeceklerdir. İyi bir frontendçiyseniz ya da iyi bir JavaScriptçiyseniz de bu sefer backend tarafında zorlanacaksınız. Orada da bir şekilde orada yine oradan bulduğunuz kodları bir şekilde sisteminize entegre edeceksiniz. Yani ben full stack developer'ım, işte kendi plugin'imi kendim yazıyorum, kendi JavaScript'imi bütün plugin'lerimi kendim oluşturuyorum diyorsanız ya da oluşturmak istiyorum diyorsanız bununla ilgili de tabii uzun yıllar tecrübe etmeniz lazım, çalışma yapmanız lazım. Yalnız neticede illaki birilerinin yazmış olduğu scriptleri alıp kendi sistemleriniz içerisinde kullanacaksınız. İlla her şeyi kendiniz yazacaksınız diye bir kaydı yok. Önemli olan parçaları doğru yerine doğru şekilde entegre edebilmek, çalıştırabilmek, herhangi bir hata durumunda da sisteme müdahale edebilmek bence en önemlisi. Burada bu bölümde CSS, Libx ve JavaScript kısmını anlattım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.